Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Squad Busters oynayacağız. Aha, PEKKA. Pekka'm var. Hele nasıl lord gibi bakıyor hele. Yanında haydutu. Yanında bunu biliyenler zaten söyler de. Şeyli. Bakalım. E, hayır. B'ye basmıyorum ben. Ayıcığa basıyorum, Allah Allah. Böyle yeni yıl kostümleri var. Yeni yıla daha dün girdik. Şimdilik okullar tatil olduğu için Pekka'nın en sevdiği şey çiçekli çiçekler. Ve ona şey çiçek bahçesi diktireceğim kendime. Onun için. <laughs> Ha? Ee, ee, çiçekler nerede? Mor çiçekler. Nasıl koyuluyor? Seni mağazaya şimdi bunu şunu koyak. Heh. İptal. Heh. Burada minik Pekka'mız var. Altın sarısı. Çok severiz tavuk. Leon. Destansı. Aa, para veriyorlar. Goblin nerede? O da para veriyordu en son. Ne oldu ablacığım? Ee? Spike geldi sandım bana. Ama oysa ki Spike'ın kostümü gelmiş. Aa, Leon'umuz var. Ee, oo, üç tane veriyor. Ay, şifacı. Çok iyi. Can yenilemek için de aa, alev topu, fireball, fire, fireball, magic. <laughs> Ama can yenilemeye mi alsam? Yok, can yenileme bir şey yaramıyor. O yüzden tarihte alıyorum. Tavuk toplamayı, civciv toplamayı daha doğrusu oynayacağız. Bir de takımsal. Normalde ben çünkü hiç beceremiyorum. Oyunu hiç bilmiyorum neredeyse. Dur, kulaklık çıktı. Eh, kulaklığı da taktık. Hadi hazır başlayalım. Ay, uzun sürebilir birazcık. Hatta siz Aa, başladı. Kimler var? Lütfen öldürme. <laughs> Oğlum o ne lan? Lütfen öldürme ne alaka? Heh, bak. Bakın şimdi civcivleri öldürüyoruz. Onlar da arkalarından az bir şey para bırakıyor. Oh. PEKKA bu böyle oyunun kralı. Haydut mu? Yok şöyle.
Tomruk bu arada herkese tek atıyor. Yani böyle canları az tavuklar gibi canı az olanlara. Lan gel. Gel lan sen buraya. Allah Allah. Hayır, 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 hayır. Koş, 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 koş. Tamam. Deniz yama. Lak. Ben şimdi tomruğu bir basardım yok ederdim. Aha. Şey. <laughs> Köpeği saldım. Butterfly. <laughs> Şimdi şuna basak. Oh, burada bayağı bir var. Tamam. Poco. Fusion. <laughs> Niye konuşuyor bu abi, onu anlamıyorum. Allah. Çabuk çabuk çabuk. Tavuklar gelsin. Tavuklar ölüyor çünkü. Alın bakalım. Beni yenebileceğini mi sanıyorsunuz? Pekka'yım lan ben. Ben yılların yenilmeziyim. <laughs> Tabi iskelet ordusu çok kolay çürüyorum da. Onu sorgulamayın da. Aa, Pam. Pam. Pam, Pam, you got Pam. Pam'in niye böyle bir sesi var? Onu anlayamıyorum. Aa, taret koyak buraya bir. Burası da çok iyi yapar. Aha. Burada da tek atıyor zaten. Aha, saldırdı. Koş. Oh, hayatımda. O o o o o koş koş koş. Canavarlar gelmesine az kalmış diyor oyun. Oh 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 oh. Ben mega. Abo, taş golemli falanlar gelmiş. Gelin lan buraya. Her neyse ben yenerim zaten. O kadar zorlu değil. Ortalarda dursa bile ölmem. Baksanıza. Ölmedik. Be beautiful. Evet, bir güzel de. Evet tamam, güzelsin. Oo, bu iksir golemde ana bebekliği çok koymuş ya, benim hiç ruhum duymamış. Deniz yama Deniz. Em, birazcık şey konuştum da ses çıkartan kişi.
Ehe. Ay Allah. Dördüncü baskın. Koş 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 koşun koşun çocuklar koşun. Minnak se o Pekka. Aha. Pancake sana. Uçuş. O o o o. O o o. O o o. Beni devirebileceklerini sanıyorlar. Beni kim yerine devirebilir ki? Ben Pekka'yım oğlum. Bir tane daha var da. <laughs> Onda bir sürü şey var. Ha, onun canı gidiyor ama benimkisi gitmiyor ha. Bakın gördünüz. Evet. Lan Dynamike'ın niye canı bu kadar az? Bir... Yani canı fazla da. Abo ben kaydı başlattırmayı unutmuşum sabahtan beridir. Her neyse bir iki dakika. Şimdi sizinle üç tane destansı bu kutudan açacağız. Bu kutular çok iyi. Ya yok. Bakalım ne veriyor. Ya bundan vermesene. Nefret ediyorum bundan. Bunu da vermesene ya. Oo, hiçbir şey vermedi bu da ha. Canım ejderi minyon. Yeni karakterler. Harbiden de yeni gördüm ha. Canavar yok ettik. Şimdi turnuvalar. Oha daha var mı? Boyun düşündüğümden de daha büyük. Bandit. Allah yani haydut. Musketeer. Yani silahşör. Musketeer. <laughs> Adama benzetmeye çalışıyorum da benzetemiyorum ki. Ya neyse. Oo Sonic var.
Rescue as many hatchlings as you can. Go!
Ha, para kutuları. Gel bakalım yavrum. Gel bakalım. Gel pis pis pis. Gel koçum. Gel bile bile bile. Oğlum ne diyeceğimi unuttum tavuğa ya. Hadi. Koş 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 koş. Tamam. Yaratıklara yakın zamanda saldıracağını söylüyor. Bakalım ne? Oha Optimus Prime var la adamın yanında. La adam adamlar sen de gel. Ya başlarım.
Bandit. Mega. Barbarian.
Taret mi bıraksam bu ortaya?
Barbarian.
Ya Sonic git ya başımdan.
Hatchlings hiding in five seconds.
Barbar. Maksimum seviye. Şey, şunun içine bırakacağım.
Monsters incoming.
Alttakine ben gidiyorum. Aha ben bunları açılıyorum. Allah orası gidiyor. Köşeyi, üst köşeyi görüyoruz. Görüyorsunuz çünkü çok görmeseydiniz keşke. Oo benim taret.
Barbarian. Rescue the hatchlings.
Tamam. Buraya korumaya koyak. Gel lan vahşi.
Mavis.
Aha.
Mavis. Fusion. Mavis. Mega.
Aha. Oo.
Monster attack in five seconds. Nina.
Mira. <laughs> Aha bunlar.
Monsters incoming.
Tamam. Geçeriz. Geçeriz işlerden. Geçeriz. Oo. Kalı vura benim he bir de.
Latch under.
Aa gitti. Kız gitti. Mavis.
Mavis.
Mavis gitmiş. İlk. Nika.
Fusion.
Aha. Şurada birazcık Mavis. Şurada birazcık şey avuç falan çıkart. Hayvan canavar da kuleyi yok edecek la.
Bring back the hatchlings.
Buraya bırakıyorum. Bu taretleri. Boşuna değil ama. Yani bırakmamın sebebi vardır.
Nina. Mega.
Oo boşuna attım ben belli.
Five attack.
Oha orası neresi? Bir sürü şey var.
Monster attack incoming.
Çabuk. Gelin lan buraya. He. Adam mısınız lan siz? Allah gitti kule. Kule gitti. Kule gitti kule. Kule gitti. Gitti.
Taking damage.
Gitti. Gitti. Gitti.
Bu ne? Ya hay ben sizin tutturacağınız yere. Bize vursaydınız ya. Ben niye her zaman sonuncusuyum? Hadi destansı kutu açalım. Oo, iki tane. Oo güzel. Ne gelecek? Bakalım. Oo, saç daha daha şanslı. İşte, aa, o neydi? Hadi bakalım. Ya bunu niye veriyorsun? Şu şundan vermesi lazım. Vermiyor ama. Haydu'da kostümü yok. Haydu'da bir de size bir şey daha göstereyim. Haydu'da sadece bir kostümü var. Ayrıntılar. Ha bu. Bu ne? E, e. Bu ne? Bu neymiş? Bunun prenses olduğunu söylüyorlardı ilk başlarda. Ama yani yani Brawl T V'de gözüktü de. Harbiden de prenses olduğunu. <sighs> Aa da hesabım. Hesabım bu. Sıralama bir. Yine birinciyiz. Yine birinci. Yine yine yine. Enderlerden en iyisi şeymiş. Bizi E Rafıs yok. Kuzenim oyun kralı yazmış kendisine altmış F P S. Savaş bekleyip. Neredeyse. İsmi Ediz Engin bir iki üç yine. Hesabımdaki gibi. Hadi tura başlayalım. Çok uzun sürecek herhalde. Tamam başlıyor. Başka P K var mı?
Rescue as many hatchlings as you can. Go!
Buradan oraya kadar tomruk göndereceğim. Lan tomruk Allah seni ne yapıyor? Seni çok güçlü.
Eğer oduncu alırsak ağaçlar kırabiliriz.
Monster attack in five seconds.
dört beş dakika mı?
Monster attack incoming.
Ha, canavar olursa ben de gidiyorum. Aha tobruk, top tobrukluk. Lan üstten geliyor. Gelin lan buraya.
Hatchlings.
I. Lan.
Under siege.
Oo, bunlar da var ha. Bir tane yaratık vardı, onu da kanalın adamları yaptı.
Bandit. Mega.
Pek çok havalı değil mi ama? Medic. Ped. Tabii eve gitmeye koşmam lazım.
Second monster.
Bunu, hayır ya, bunlar çok pis ya. Keşke olmasalar diyorum sürekli ya.
Hatchling hutch taking damage.
Ya neyse, iki P K'yım he. Saniyesinde bütün orduyu yok ettim.
Protect the hutch.
Lan kim saldırtırıyor, izin veriyor. Ya alt kısımlarda varmış ki.
Hatchling hutch taking damage.
Canını yarıya getirdiler sizin sayenizde ya.
Fusion.
Oğlum o Optimus Prime'ı nasıl alıyorsunuz ya? Nasıl alındığını biliyorsanız söylesiniz ya.
Retrieve the hatchling.
Öğrenmek istiyorum. Optimus Prime'ı bulmasını istiyorum ya. Yanımda böyle benim kadar büyük bir şey geçmesini istiyorum yani işte. Bir tane hadi Poco'ya bak.
Hatchlings
Yanlış özellik ya. Neyse. Hayır. Ya hayır. Hayır, bu asla olmaz. Bu asla. Bu asla olmaz. Çocuklar kaçın. Çocuklar. Çocuklar bu size göre çok güçlüler. Gelin. Birbirlerine mi giriyorlar onlar? Bence bunlar gayet de birbirlerine giriyorlar. Joy Bebero. Hani Clash Royale'in en büyük kabusu sendin. Tek yumrukta gidiyorsun kardeşim ya. Onu kim söyledi la? Eh.
Dynamite.
Oo, bunlar da yok edememiş ki. Ben kendi tarafımdakini yok ettim. Oo, bunlar sözde takım gücü kullanacağız diye herhalde kuleyi yok edecekler. Üç tane açabiliyor.
Dynamite! Fusion!
Tavuklar geri tıp tıp budaklar.
Seconds for the next attack!
<laughs>
Dynamite!
Allah korusun.
Monster attack incoming!
Lütfen o düşündüğüm tavuğ şeyler gelmesin. Heh. Pekala. Pancake sanya. Sanya bu. Oh, oh, oh. Bizimkiler de yaralanmıyor ki Poco sayesinde. Kuleye saldırtmıyorlar değil mi? Arada sırada gözüm kulede de. İyi, kuleye saldırtmıyorlarmış. Aha gördüm. Yarası. Lan PEKKA. Ne yapıyorsun lan?
Bring back the hatchlings!
Kara susamış bildiğin.
Fusion!
Neyse bu, bu, bu yapacağız herhalde. Göstermek. Bu yaparsak iyi. sekiz dakika kaldı. Ben içerken koyayım.
Monster attack in five seconds!
Koş koş koş. Aha. Yoksa o ejderhalar mı yine? Ya. Cehennem ejderi. Ya.
Taking damage!
Dur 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 dur, birliklerin içinden geçti. Lan ağır silahçı ne yapıyorsun? Ya niye kuleyi yıktırıyoruz ya? Bunlar bilerek kuleyi yıktırıyorlar ya. Ya her neyse doksan dört tane aldım. Ne yapmayacağım ben biliyor musun? Ne yapmayacağım, neler yapacağım, neler neler. Şey versen de ya. Ah sonunda. Sonunda. Ya sonunda. Bak bu çok kötü oldu. Hiç istemiyorum ben o özel. Hmm. Ne yapacaktı?
E, bir ödül alacaktı. Poco veren yok mu bu arada? İki tane alacaktım. Hadi şey ver. O kralımsı ifadesi şeyi ver. Hadi lütfen. Oh. Tamam verdim. Üç katını aldım. Yani aynısını aldım da. Bundan başka alacağım ucuz. Bir ödül alsam alacağım ben şu kostümü. Kostümü çok istiyorum bu kostümü. Şunu da istiyorum. Ama yedi tane ödül istiyor. Şu özelliği de alırsak çok iyi olur. Ya neyse bayağı bir oynayacağız iyi. Dur bir dakika. Kralda neler var bu arada? Hiç bakmadım da. Ee, Oğlum bu ne lan? Çok boş karaktermiş. Pekka bile çok daha iyi. Yani neyse. Ben bir sürü civciv toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, birazcık uğraşlar sonucunda bir sürü şey alacak şekilde toplayabildim. Aha açıldı. Şimdi bunu alıyoruz. Şunu da almamız lazım. Hmm. Hmm. Hızlı yapayım mı? E, bu boşmuş la. Şunu alırım daha iyi yemin ediyorum, beş yüz tane. <laughs> Haydut. Ha, Haydut'a kostüm almıştık değil mi? Ee, haydut. Dur ya. Aynen böyle. Haydut. Haydut sen nesin? Ender misin yoksa F? <laughs> Aha. Aha. Bu halen ne?
He, hiçbir şekilde değişmiyor. Yani diyorsunuz. Yani bebekken bebeğe dönüşmüyor. İki tane <laughs> PEKKA mor göz öfke. Her neyse. Ben birazcık daha oynayacağım. Öfke yumruğu ne lan? Her neyse. Bak ah. Yeni özellikler yok. Her neyse. Oynayak. Sizinle birlikte. En az iki yüze yakın toplayacağım artık. Toplayıp geri getireceğim. Çünkü bayağı bir lazım bana o, o kral şapkasına benzeyen şeyden.
Rescue as many hatchlings as you can.
Civcivler gelin lan. Heh, tamam, şimdi civciv toplamak amacımız. Zaten özelliklerimiz yetiyor. Hemen yine de belki de birazcık karakter güçlendirme alabiliriz. Somebody help! Somebody help! Birazcık hızlı koşuyoruz. Ondan sonra
Five seconds.
canavarların gelmesine az kalmış. Haydut.
Fusion.
O kaplan El Primo'yu ben hatırlıyorum. Fang'in geldiği dönemlerde gelmişti. Aa, alttan geliyor. Tam da alt kısımda ben de. Lock. Lock. Tomruk yani. Hop. Oh. Zaten geri kalanı da kolay. O robotu nasıl çağırdı lan o?
Retrieve the hatchling.
Heh, canavar kalmadı. Evet, artık toplayabildiğimiz kadar ta tavuk toplayacağım.
Bandit.
Toplayabildiğim kadar tavuk toplamaya çalışayım. Al Primo. Tavuklar benden korkuyor he. Yine de ben onlara kurtarsam bile.
Fusion.
Onu var yaptım.
Hatchlings hiding in five seconds.
Ay. Adamların ortasındayız. Koş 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 koş. Ya tavuklar gitti. Gitti. Tavuklar gitti gitti. Gittiler gittiler. Gittiler gittiler. Siktirin yine. Başımızdan. Ya bir salın ya. Ben kümesi koruyacaktım lan. Kümes nerede? He. Burada. O neydi lan? Ne oluyor lan? Aç. Eight. Nine. Sen bana mı ha? Taretim bile seni yener.
Heh, tamam bizimkiler yaptı. Dur birazcık şey var da sıkıntı. Her neyse, bugünlük videom bu kadar arkadaşlar. Kanala abone olup ve like atmayı unutmadıysanız. Hadi bay bay.